Arkadaşlar merhaba. Nermin'le Tarot Işığı YouTube kanalına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına niyet ederek kartlarımızı açıyoruz. Ne diyoruz ve öyle de oldu diyoruz. Aklımızdaki kişinin önce bir gündemine bakalım. Daha sonra sizinle ilgili zihninden neler geçiyormuş, kalbinde neler var. Bir de niyet enerjisi alırız, niyetini sorarız, olası gelecekle de sonuçlandırırız diyelim arkadaşlar. Hadi bakalım şimdi aklımızdaki kişinin gündeminde neler varmış? Evet, duygusal anlamda bir çöküntü yaşadığından bahsediyor aklınızdaki kişi. Evet, bazı şeylerle mücadele etmesi gerekliliğinden bahsediyor. Tam şu an sanki böyle kendini hep korumaya almış, bir şeylere karşı bir mücadelesi var. Bu anlamda duygusal durumu olarak da yalnız hissettiğini, duygu durumuna kapalı olduğundan bahsediyor. Aynı zamanda maddesel olarak da ekonomik olarak da sanki bir şeyleri hayatında var edebilmesiyle alakalı bir sıkıntı da yaşıyor. Ondan kaynaklı olarak arkadaşlar bir ego durumu da var kişinin. Sanki duygusal durumu böyle kötüleşmiş ve bundan kaynaklı olarak da hayatın somut tarafı madde kısmıyla da ilgili sıkıntılar yaşadığından bahsediyor gündem enerjisinde. Devam edelim. Hadi bakalım arkadaşlar. Duygusal konularda bir şeylere başlamakla alakalı bir gerçeğe ulaşmış fakat duygu durumunu yükseltmemiş. Çünkü orada bir sıkıntı yaşamış. Evet, bolluk ve bereket içerisinde bir hayatım olsun diye arzu ediyor. Hem madden hem manen öyle bir döngünün içerisinde. Ama dediğim gibi ekonomik anlamda fazlaca sıkıntılı olduğu için yeni bir macera arayışına şu an biraz geride duruyor arkadaşlar. Bir şeyler değişsin, dönüşsün. Neyle ilgili? Maddesel olarak, yani ekonomik olarak bir şeyler sanki değişirse hayatında kişi diyor ki o zaman çok daha duygularımı açık olarak bir ilişki veya hayat yaşarım dedi. Hadi bakalım, kendi gündem enerjisi her şeyi maddiyata bağladığından bahsediyor arkadaşlar. Yani duygu durumuna kapalılığı olmasının sebebini de buna bağladı gündem enerjisinde. Peki bakalım, diyelim ki sizinle alakalı tam şu an zihninden neler geçiyor? Vay arkadaşlar, kötü zamanlardan geçiyor aslında, evet.
Diyor ki aklınızdaki kişi çok kötü zamanlar geçiriyorum. Size anlatıyor bakın zihninde. Geleneksel bazı tutumlarımdan kaynaklı olarak tavırlarımı değiştiremediğim için diyor. Evet, hep mevcut tavrı kullandığım için ilişki sırasında şu anda elim kolum bağlı durumlarım var. Duygusal olarak da kendimi evet çok melankolik enerjilerde hissediyorum. Çünkü sırtımda yüküm çok fazla diyor. Aklınızdaki kişi beni aramıyor, sormuyor gibi durumunuz varsa o da elinin kolunun bağlı olduğunu, çok melankolik enerjilerde olduğunu, yani siz zannetmeyin ki arkadaşlar onun durumu sizden çok daha iyi değil aslında. Bu durumun geçmesini bekliyormuş sizle bir şeyler yaşayabilmekle ilgili. Arkadaşlar lütfen kendi gündeminize göre alın. Kolektif enerjide bir kısım partnerler, aklınızdaki kişiler evli olabilir. O durumun onu bağladığını söylüyor olabilir. Eğer böyle bir durum yoksa geleneksel tutumlarından kaynaklı olarak, yani hep mevcut olan bir tavrı kullandığından bahsediyor. Evet, bundan dolayı da risk alamıyorum diyor aslında. Bazı konularda da bir af bekleyecekmiş sizden. Ama bunun için biraz melankolik enerjilerde çıkmam lazım diyor. Omuzlarımdaki yükü ne zaman atarsam evet o zaman sizinle ilgili güzel şeyler düşüneceğinden bahsetti. Zihin daha sıkıntılı. Dediğimiz gibi olayın hareket kısmında daha sıkıntılı. Ama inanın şu an çok da iyi durumda değilmiş. Size bunları birebir zihin olarak bakın. Sizinle ilgili zihinden geçenler dedik. Ne düşünüyor? Dedik iyi geceler geçirmiyorum. İyi bir zamanım yok. İçinde bulunduğum durumla alakalı kötüyüm. Ve elim kolum bağlı bekliyorum. Yapacağım şu an bir şey yok ama şu bazı döngülerin tamamlanması ve ondan sonra da sizden bir bağışlanma özellikle isteyeceğinden bahsediyor. Melankolik durumlarından çıkabilmesi için bazı durumların ve oluşumların hayatımda olması lazım diyor. Çünkü şu an diyor sırtımda çok fazla yüküm var. Bundan kaynaklı. Bunu anlatıyor arkadaşlar size. Güzel zamanlar geçirmek istediğini söylüyor. Ama biraz şu yükü atayım dedi zihin enerjisinde. Evet bakalım kalpte ne diyor diyeceğiz. Evet arkadaşlar kesinlikle bir iletişim için fırsat, bir haberleşme, bunun için çok büyük bir fırsat eline geçecek diyor. Bekliyorum, biliyorum. Duygusal olarak size de çok yükseldiğinden bahsediyor duygu durumunu. Fakat egolu tavırlarından dolayı kişi şu an evet egolu, kafa karışıklığı ve üçüncü durum engeli yaşadığından bahsediyor. Bu arada kalbinizi kırdığından da farkına arkadaşlar. Bakın. Dedik ki <clears throat> evet Kalpte ne geçiyor? Bir iletişim, bir fırsat. Evet, yapacağım. Ama bu arada çok güçlü olmam lazım. Bunun için bir güç kuvvete de ihtiyacım var diyor. Duygularını size anlatmakla alakalı artık bunu diyor özgürce yapacağım. Öyleyse öyle, böyleyse böyle ama duygu durumunu kesinlikle size açılacağından bahsetti. Bazı durumlarda da söylediğim gibi ego yapıyor arkadaşlar aklınızdaki kişi. Eğer diyorsanız ki şu anda kolektif enerjisinde burnundan kıl aldırmıyor tavırları var diyorsanız aslında bazı şeylerde fırsat beklediğini, şu an o fırsat olmadığı için bu tavırda olduğunu söylüyor. Kafa karışıklığından dolayı size diyor ki lütfen biraz sabret. Bazı konuları kafamda netleştirmem lazım diyor. Evet, bu üçüncü durum engellerini de aradan kaldıracağından bahsetti. Orada beni zorladı. Çünkü niye? Arkadaşlar durum biraz zor. Üçüncü durum engelleri. Tabii bunu biliyorsunuz, bir partner olabilir. Onun haricinde aile engeli olabilir, iş olabilir. Kişinin kendi engeli bile, bu ilişkiye bakışı bile farklı olabilir. Biliyorsunuz bu da bir engel durumu. Ama diyor ki evet, bunun için benim hayatımda bir mucize olmasını bekliyorum diyor. Üçüncü durum engellerini aradan kaldırabilmek için. Bu arada tabii kalp kırıklığından da bahseder bu kart bize, yaraladığından da bahseder. Ama onu düzelteceğini de söylüyor duygularında. Tabii bu bir süreç arkadaşlar, onu söyleyelim. Bazı şeylerde gücümü toplamam lazım. Evet, özgürce duygularımı ifade etmem lazım diyor. Yani şöyle, sizin biraz daha bu konu üzerinde arkadaşlar bir şeyleri kişiden alamadığımız zaman değil mi? Biraz baskılama enerjisi çalıştırabiliriz. Bakın hepimiz yapabiliriz bunu ama tabii karşı tarafta bu durumdan kaçıyor. Beni diyor özgürleştirdiğin zaman ben duygularımı sana daha üst taraftan anlatacağım. Ve söylediğimiz gibi fırsat beklediğinden de bahsediyor bunun için ama biraz sabret diyor. Üçüncü durum engellerini de kaldıracağım aramızdan diyoruz. Ne diyoruz? Bazen kişinin kendi bile kendi ilişkisine engeldir. Bu ilişki burada kalabilir. Benden bu kadar. Neden? Duygu durumu çok yükselmemiş insanlarda kaçak enerji çalıştırma durumları var biliyorsunuz. Ama diyor ki beni, yani kendi engeli kendinde olmasının sebebi ilişkiyi sizin gördüğünüz yerden görememesiyle ilgili arkadaşlar. Üçüncü durum bu da olabilir. Özellikle eğer kişinin hayatında bir partner enerjisi yoksa onu hemen oraya almayın. Mevcut biri varsa bunu oraya alabilirsiniz arkadaşlar. Aman diyeyim. Şimdi dedik ki böyle düşünüyor. Güzel. Peki kalpte de bu. Niyetinde ne var diyelim değil mi? Peki tamam, bize niyetine gel. Hadi bakalım bir de niyetine bakalım. Biraz zaman dedi. Evet, somut olarak gelmekten bahsediyor.
Ama evet arkadaşlar, sizi her anlamda çok beğendiğinden bahsediyor. Ama bakın kaç ana karakter çıktı. İlginç. Diyor ki evet geleceğim. Hatta biraz yavaş ama net geleceğim. Sizin için de böyle bir kızdı mı yakan yıkar diyor. Ben zaman dedikçe seni kızdırdığımı farkındayım. Olası gelecekte böyle bir şey yaşayacağız ama sen diyor arkadaşlar imparatoriçesin. Benim hayatımda bolluksun, verimsin. Beni bakın ne kadar güzel ölçtür değil mi? Beni sarıp sarmalayansın, bereketinle beni yükseltensin diyor. Ama söylediğimiz gibi orada bazen diyor ki olası gelecekte kaçtığım durumlardan, bu üçüncü durum engellerinden, ilişkiye verdiğim eksiklikten vesaireden kaçtığım durumlardan kesinlikle mücadeleyle net bir kararla cesaretimi toplayıp diyor bu duruma net bir karar vereceğim. Neyle alakalı arkadaşlar? Tabii ki yeni başlangıçlar için. Dedi ki niyet enerjisinde ne var? Dedi ki yeni bir başlangıç yapacağım, biraz müsaade. Zaten bir sabır kartımız çıkmıştı değil mi? Sizin de her anlamda arkadaşlar çok keyifli zamanlar geçirdiğinden bahsediyor. Enerji olarak sizi çok beğendiğini söylüyor. Aslında güzel bir karttır. Bütün mutlulukları sizde bulduğunu. Hatta aynı zamanda da bakın aynı zamanda da hem tensel arzularında hayata bakış olarak bu içinde bulunduğunuz durumları fırsat olarak değerlendirebilmekle alakalı size gıptayla baktığından bahsedebiliriz ayrıca. Ama dediğim gibi onu sarıp sarmalayan tarafınız da çok onun için önemli. Hem madden hem manen. Yalnız böyle bir kaçak enerjiler olduğu zaman, ilişkiye arkasını döndüğü zaman, dengesiz tutumları olduğu zaman, böyle bir kaçak enerjilerde o zaman diyor ki o durumu toparlamam için bazı şeylerde mücadele edeceğim, çalışacağım ve evet cesarete ihtiyacım olacak o zaman. Diyor ki net kararları verebileceğim diyor seninle ilgili. Artık kaçmamam gerektiğini diyor, niyet enerjisinde kaçmamam gerektiğini anlayacağım diyor. Niyetinde var arkadaşlar, onu net olarak söyleyelim ama burası da ilginç. Dediğim gibi her zamanın sizinle vakit geçirdiği zaman çok mutlu olduğundan, zevk aldığından bahsediyor. Ama aynı zamanda da hayatın içerisindeki bolluk ve bereketin sizden geldiğini de farkına. Hadi bakalım diyelim ki peki olası gelecekte bu durum neye evrilecek diyelim. Hadi bakalım olası gelecekte neye evrilir? Duygusal durum. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar bu kadar da güzel çıktı, ne diyelim, güzel bir enerji diyelim. Dedik ki olası gelecekte peki bu durum neye evrilir? Dedi ki evet, duygusal olarak tabii ki kupa şövalyesi olarak gelirse duygularını artık alma verme dengesini sağlayabildiğiniz ve yeni başlangıçlara, tabii küs ayrı dargında yeni başlangıçlar ama ilişki belli bir seviyedeyse oraya yükseltmek için biliyorsunuz yeni enerjilerle, bakın güneş gibi yeni başlangıçlarla burada da bir yeni başlangıç vermişti. Olası gelecekte alma verme dengesi sağlanacak hem duygusal olarak hem yeni başlangıç arzusu olarak diyor. Aile olmak, tamamlanmak, tabii yeni bir ilişki ise aile olmaktan bahsedemeyiz. Barışmayı alırız biliyorsunuz arkadaşlar. Olası gelecekte barışmalar tabii ki var. Hatta üst seviye olarak başlayabilir bu ilişki diyor. Olası geleceğiniz, evet, artık duygu durumunu yükselteceğinden ve lider olarak bakın sizden daha duygusal hatta olası gelecekte bu ilişkiyi devam edeceğinden bahsetti ve alma verme dengesi bakın adalet kartıdır. Onu yerine getirip tamamlanacak bu ilişki diyor. Olası gelecekte evren mevcut durumdan da değişiklikler var. Hadi bakalım arkadaşlar, güzel, çok iyi çıktı gerçekten. Aile olmakla alakalı da böyle bir yani ilişki üst seviyede çıkarılmakla alakalı da bir geçitte yani bakın böyle bir şey bile olabilir diyorsanız ki biz sadece sevgiliyiz, şu an ayrıyız diyorsanız bu ilişki buraya kadar gider mi? Evet arkadaşlar, birçoğunuz için bu ilişki evliliğe kadar da gidebilir diyor. Evet, çünkü diyor ki bu ilişkide evet Azize enerjisinde de gördüğünden bahsetti. Güzel anne olabilir biliyorsunuz. Hem sezgisel bir tarafı vardı kişinin. Aslında sizi gördüğü yerin de böyle orası olduğunu söylüyor. Bu ilişkide biraz saflık enerjisi sizde diyor. Yani temiz, tabii hulesi kalp, böyle düşünün. Ama yine de aklınızdaki kişinin sizinle alakalı her zaman böyle bir görünen tarafının arkasında görünmeyen yüzünüzün de olduğunu düşünür. Daha aslında bu taraf daha da aklınızdaki kişiyi çekebilir. Dediğim gibi sezgilerinizin de çok güçlü olduğundan özellikle bahsediyor. Olası gelecek müthiş çıktı arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu durum için Rumi'den de bir kart alalım. Rumi ne diyecekmiş bakalım. Kupaların beşlisi. Evet arkadaşlar, kalpte tezatlık savaşa benzer. Melankolik enerjiler çalıştırmayın diyor arkadaşlar. Bakın, kalpte tezatlık savaşa benzer.
Neyi? Bir kere mevcut durumunuza bir bakın. Duygu durumunuzu kapatmayın ve melankolik enerjiler çalıştırmayın diyor. Kalbinizle neyi yapıyorsanız kalbinizi, yani kalp durumuna karşı kapatmayın kendinizi diyor. Arkadaşlar bu önemli. Şu an kolektif enerjim size söylüyor Rumi. Ne diyor? Melankolik enerjilerden çıkın diyor. Her şey yoluna girecek diyor arkadaşlar. Bakın olası gelecekte müthiş çıktı. Ama söylediğim gibi sizin enerjiniz şu anda çok melankolik. Orayı bir toparlayın, olur mu? Bir de güzel zamanları bir aklınızdan geçirin. Öylece enerjinizi yükseltmeye çalışın. Çünkü olası gelecekte kolektif tabii bunlar arkadaşlar, biliyorsunuz. Olası gelecekte kolektifin birçoğunda bakın mesajlaşma, iletişim yoksa onun olması, barışma, engellerin kalkması, ilişkinin bir üst safhaya çıkması gibi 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 birçok şeyde durumlar düzelecek dedi. Sadece melankolik enerjilerden çıkın dedi bize Rumi. Güzel söyledi değil mi? Hadi çıkalım bakalım oradan, enerji yükseltin. Bu gerekli dedi sizin için. Evet arkadaşlar, her bir günümüzün bir önceki günden çok daha iyi olmasına kartlarımızı niyet edip açtık. Ne diyoruz ve öyle de oldu diyoruz.